Kadıköy'de 45 artı 5. dakika oynanıyor ve Fenerbahçe'nin Ümraniyespor karşısında 2-1'lik üstünlüğü var. Az önce Valencia'nın güzel bir golü geldi. İlk gol de Valencia'dan gelmişti. Bir penaltı golüydü. Nasıl değerlendirirsin Orkun Yazgan ilk yarıyı?
Yani tabii konuşacak çok şey var. Ama yani Fenerbahçe en son bildiğimiz oyuna göre biraz daha farklı bir şekilde oynuyor. O yüzden zorlanıyor. Ataklar var. Özellikle karşı karşıya kaldığı. Şöyle not not eğer gidersek bu arada bir VAR incelemesi de yapıldı az önce biz yayına hazırlanırken atılan golde.
İkinci gol için evet.
Çok doğru bir kontratak golüydü. Ümraniye kornerlerle yükleniyor. Golü de kornerden buldular zaten. Ve bayağı sağlı sollu geliyorlar. Bir tane karşı karşıya hemen ilk pozisyonda bir ara pası hiç beklenmedik. Daha birinci dakikada burun buruna geldiler. Altay kurtardı. Altay'ın bir de Oğuz'un şutunu çok iyi kurtardığını gördük.
Evet.
Ümraniye sabırla çıkıyor. Pas yaparak çıkıyor. Orta sahada zaaf var. Arao normalde işte orayı İsmail Yüksek'le oynamıştı.
Evet, maç öncesinde konuşmuştuk.
Sonrasında da evet Zayt'la oynaması gerekiyordu dedi. İkisi de olmadı. Lincoln'le oynuyor. Yani Lincoln 10 numara bir oyuncu. Ve öyle olunca orta sahada büyük bir boşluk var. İşte hem Oğuz'la, Mırsic'le, diğer oyuncularla orayı iyi, iyi kullanıyorlar. Ve zaman zaman etkili oluyorlar. Topu kullanmayı seven bir takım Ümraniye.
Evet.
O yüzden senin dediğine doğru olay gidiyor. Gollü bir karşılaşma olacak. Ümraniye de atabilir. Ama Fenerbahçe'nin şu an için özellikle 2-1, yani son dakika golüyle 2-1 içeri girmesi büyük bir avantaj. Soyunma odasını çok daha neşeli, çok daha kendinden emin bir şekilde girecekler.
Neşeli demişken Valencia'nın attığı gollerden sonra biraz sevinmediğini aslında sen fark ettin.
Evet.
Fenerbahçe taraftarı yeni Anelka'sını yarattı diyebilir miyiz?
Sen valla Valencia bence bu yuvalandı falan ya, herhalde ona bir tepki gösteriyor.
Olabilir.
Bence de göstersin.
Haklı bir tepki.
Yani gösteriyorsa da göstersin.
Evet, bence de.
Bu kendi oyuncusunu yuvalananların biraz yuvalayanların burnu sürtsün biraz. Yani kendi oyuncuları tarafından, kendi tuttuğunu düşündüğümüz takım oyuncuları tarafından onlara karşı bir, çünkü şımarıyorlar öteki türlü. Hani ne olursa olsun biz idare ediyorlar değil. Bak oyuncu sonrasında şöyle bir sevindi. Golü attığında, yani ikinci golü attığında penaltıda da öyle. Penaltı çünkü kaçırdı diye asıl tepki görmüştü biliyorsun. Penaltıda da böyle bir attı ki ya ne oldu, gol mü değil mi anlayamadık. İkinci pozisyonda da offside mı ya da verilmedi mi filan zannettik. O kadar az.
Evet.
Yani hiç tepki göstermedi. <laughs> Top çok da güzel vurdu.
Evet.
Bu arada o ana kadar en etkisiz gözüken, adını bile duymadığımız iki oyuncu Joshua King ve Rossi'nin büyük katkısı var golde.
Hı hı.
Hep diyoruz Rossi kapalı savunmalar arasında kayboluyor. Ama kontrataklarda hızlı bir oyuncu. Ayağı temiz bir oyuncu. Böyle asistleri geçen sezonda da vardı.
Çok doğru bir pasla hem Joshua King'in çıkış da genel olarak iyiydi. Joshua King'in Rossi'ye verdiği de çok ince bir pas. Zaten birebir yani çok sıfırda offside çizgisi çizildi. Ve
Luan Peres'i ilk defa izledik. Onu nasıl buldun?
pek onu anlayamadık. Yani o kanatta pek öyle etkili olduğunu görmedik. Ferdi'nin üzerinden, Ferdi ve Emre Mor tarafından daha çok oyunu kuruyorlar.
Hı hı.
Yani işte yani rakibi kontrol etmeye çalıştı. Bir tane topu dışarı vurduğunda hani sanki biraz hızlı da kornere attı topu. Bir tane işte o gol atağından önce Perez topu dışarı attı. Hani orada daha oturmuş bir oyuncu olsa hani topu tutup ekstra bir iş yapmaya çalışır. Hani o benden gitsin sorumluluk almayayım şeklinde yaptı.
Hı hı.
Onun aynısını Gustavo Henrique'nin de yaptığını gördük. Bir taç pozisyonunda normalde hani Fenerbahçe oyuncusu o topu tutup oyuna sokmaya çalışır. Hemen dışarı attı ki hani bir ekstra bir şey yani garanti oynamaya çalışıyor iki oyuncu da. Gustavo da Perez de hani daha yeni yeni oynadıkları için garanti oynamaya çalışıyorlar. Yani şöyle bakıldığı zaman notlardan gideyim. Şimdi Joshua'nın Lincoln'un çok güzel bir ortasında 15. dakikada tam santrofor pozisyonunda çok güçlü bir kafa vuruşuyla kaleyi yoklayabilecekken içeri doğru çevirdiğini gördük. Yine bir bitirici oyuncu var.
Evet. Niye kaleyi düşünmedi orada?
Sormak lazım. Yani çünkü bitirici oyuncu olarak aynı zamanda hoca onu anons ediyor biliyorsun. Serdar Dursun ve
Aslında biraz bence arada kaldı o pozisyonda. Yani içeri mi yönlendirsem, kaleye mi atsam?
valla asist yapmak kötü bir şey değil. Aksine çok iyi. Yani asisti düşünen forvet aynı zamanda da gol atıyorsa müthiş dünya çapında oyuncudur zaten. Ama hani golü de bir düşünmesi anlamında orada hani çok daha sağlam bir kafayla kaleyi de yoklayabilirdi. Böyle bir not almışız. Ondan sonra Emre Mor'un çok yüksek dozda, yüksek şiddetli bir koşuyla 30 kilometre saatte geçmiştir kesin oradaki sprintte.
Evet.
Rakip oyuncuyu yakalaması ve defansa yardımcı olması bu anlamda çok büyük alkış aldı. Emre Mor'u böyle görmek istiyoruz. Sonrasında
Evet, Emre'nin kendini bir ispat etme çabası var. Ben buradayım diyor.
evet. Sonra iki tane daha Emre Mor diye not almışız. İkisinde de inanılmaz Messivari şeyler, driplingler, aralardan sıyrılmalar, insanüstü. Ama sonrasında da sanki çevresinde takım yok, ben tek başıma oynuyormuşum gibi tek başına kullanıp sağdaki soldaki oyuncular da o arada artık Joshua olabilir, Rossi olur. Hepsinden de tepki aldı. Yani niye bize vermiyorsun şeklinde. Yani Emre'nin zaten bu bireysellikten takım oyuna geçebilse gerçekten dünya çapında bir oyunculuğa doğru gidiyordu. Böyle bir yetenek şu anda yok. Böyle yürüye yürüye insanların arasından gitmesi. Volkan Hoca'nın da söylediği şey hep aynıydı. Yani kısa, kısa yerde, kısa alanda çok etkili. Driplingleri de çok etkili. Göz kamaştırıcı bir oyuncu. Ama onu yaptıktan sonra öldürücü pası verse, o kadar getirdikten sonra al dağıt yapsa büyür. Yani bir yıl bile kalmaz Fenerbahçe'de. Milyon milyon eurolara tekrar Avrupa piyasasına döner ama onu bir türlü yapmadığı için Emre Mor tam anlamıyla. Ama şey çok üst düzey. Yani Galatasaray'da bu kadar değildi. Yani benim izlediğim kadarıyla gerçekten Karagümrük'te üzerine koymuş. Yere çok sağlam basıyor.
Biraz daha takım oyuna doğru evrilebilirse çok etkili bir silah olacak. Hoca da öyle bir oyuncu istiyor. Tribünler de ayağa kalkıyor. Ama takım oyununa dönen bir Emre Mor'u mutlaka hoca da o şekilde uyaracaktır. Oğuz'un şutu Altay'ın mükemmel kurtarışı demişiz.
Evet.
Altay gerçekten kalede hakikaten çok iyi başladı.
Uzaktan şutu, evet, güzel.
Müthiş başladı.
Şimdi oyuncu oyuncu değerlendirdin ama ben genel olarak Fenerbahçe'yi saha içerisinde takım olarak nasıl gördüğünü de merak ediyorum. Slovaçka maçından sonra farklı bir Fenerbahçe mi gördük?
Valla İbrahim'le Aydın da aynı görüşteydi. Orta sahada zaaf var.
Hı hı.
Az önce onu konuşuyorduk. Yani bayağı top yapan, üzerine gelen ve cesur oynayan bir Ümraniye var. Hani öyle kapanıp Fenerbahçe'yi kışkırt dışarı doğru atmaya çalışan, kovalamaya çalışan bir takım değil. O yüzden orta sahada bir mücadele var. Arao burada yalnız kalıyor. Arao'nun yanında Zayt, Crespo bu tarz bir oyuncu olması lazım. İsmail Yüksek de değil, bir 8 numara gerekiyor. Lincoln oralara geliyor ama onun da asıl yeri olmadığı için çok tempolu oynayan bir oyuncu değil Lincoln. O yüzden orada ciddi zaaf var. Ortada büyük bir boşluk var. Çünkü Rossi bir tarafta, Emre bir tarafta. Onlar kanatlarda bir şey yapmaya çalışıyorlar. İki oyuncu da önde zaten. Yani dolayısıyla 4-1-5 gibi bir oyun oynuyor şu anda Fenerbahçe. Yani 4-1-4-1, 4-1-3-2 değil, 4-1-5, yani 5 tane forvet var. Arkada da Arao sağa sola yetişmeye çalışıyor şeklinde.
<laughs> Kim atarsa.
Bu tabii yani tehlikeli bir oyun ama hep birlikte o gitmeyi gelmeyi yapamazlarsa bugün de olduğu gibi Ümraniye'nin pozisyonlar buldu. Ümraniye bayağı tehlikeli geliyor.
Evet.
Yani gol pozisyonu da oldu.
Birkaç defa geldi, tehlikeli de geldi.
Bayağı böyle bir anda boşa çıkma ve pozisyon alma oluyor. İkinci yarıda da böyle gidecek. Bir de oyun koptu biraz. Yani Fenerbahçe golü de o sayede buldu aslında. Bayağı böyle bir gitme gelme başladı. O gitme gelme başladığı andan sonra piyango kime çıkar belli olmaz. <laughs> Çünkü bir duran top kullanmıştı Ümraniye'de. Golü de ondan bulmuştu. İki tane güzel VAR uygulaması gördük. Ümraniye'nin golünde aktif alanda değil oyuncu. Eğer aynı oyuncu Altay'ın önünde olsa top yine o tarafa gitseydi Altay onu mu tutayım topa mı gideyim olacağı için o zaman offside kararı oluyordu. Oyuncu kenarda duruyor. Altay kaçırmış topu, top köşeye gidiyor. O yüzden orada doğru bir uygulama oldu bizim bildiğimiz kadarıyla. Ama hakemlerin yine mesela buradan sonra çıkıp kural budur, buna göre bunu böyle verdik deseler, bir konuşmaya başlasalar. Federasyon güzel kararlar alıyor. Biz de biliyorsun konuşuyoruz. Bir de böyle bir hani maç sonrası,
Ama yine penaltı pozisyonundan sonra özellikle saha içerisinde oyuncularla olan iletişimine bakacak olursak hakemin Yaşar, evet,
evet, çünkü yine çok net gördü. Biz önce arkadaki oyuncu gibi hani omzuyla tuttu gibi görmüştük oyunun devamında.
evet.
Oyuncu da ona zaten itiraz etti. O da yok yok sen değilsin, diğer oyuncu bayağı voleybol gibi yükselmiş diye.
Sen değil. Evet,
O da farkında değil. Karma karışık girmiş oraya. Çok gereksiz bir şeyle girmiş. Zaten önündeki oyuncuyu herhalde Enrique'ydi galiba ya da defans oyuncularından biri, yani hedef oyuncu olarak gelen olduğuna göre Enrique olması lazım. Onu bayağı düşürmüş zaten yere. Yani el olmasa da bir arkadan şey var.
evet.
İtme ve yine bir penaltı oradan çıkabilir. Dolayısıyla penaltı normal. Valencia ne kadar hem de Serkan gibi aslında Böyle cephe toplarında aşırı yetenekli bir oyuncu Serkan. Hani yan toplarda sorun yaşar. Biraz fiziği biraz daha küçüktür ama yani çok çevik bir kaleci. Köşeyi de tahmin etti ama tık diye oraya bıraktı.
Evet.
Demek ki Valencia iyi bir penaltıcı. O yüzden onu attırıyorlar.
Evet, ben bir tık gerildim açıkçası Valencia açısından.
Evet.
Çünkü kaçırsaydı gerçekten ciddi bir sıkıntı olacaktı.
Hadi bu sefer uğraş dur. O yüzden de ona da sevinmedi. Sonra çok daha güzel bir şekilde gelişen atakta hani sanki offside var bir şey oldu gibi hiç çok da güzel dokundu topa. Yani çok bilinçli bir şekilde dokundu.
Evet.
Rossi'nin de asistinin altını çizelim. Yani bu asistleri eğer çoğaltabilirse o zaman biz Rossi ile ilgili bütün söylediklerimizi ya tamam istikrarlı oyuncu diyeceğiz. Ama işte bunu şimdi yapıyor, sonra araya 4 maç girebiliyor. Bu şekilde
Evet, ilk yarı istatistikleri toplu oynama Fenerbahçe %51, Ümraniyespor %49.
gördün mü?
Evet, çok yakın birbirine.
Yakın ki bak Jorge Jesus topla oynatmak isteyen bir.
Neredeyse aynı.
Fakat neden bu böyle? Çünkü önde çok fazla oyuncu var. Herkes forvet.
Evet.
Hani Fenerbahçe'nin forveti yok, forveti yok zaten 4 tane forvet oynuyor şu anda. Ferdi de oraya giriyor. Perez o kadar çıkmıyor bu arada. Ferdi daha çok çıkıyor. Emre Mor'la Ferdi'nin orayı allak bullak etmesi, hallaç pamuğu gibi dağıtması, karıştırması görevi verilmiş. Onlar da onu yapıyorlar. Bir iki böyle bir pozisyonda şey oldular. Aynı anda taç attılar. Sen onu görmedin. Biri sağa attı, biri sola attı.
Yok.
Aynı anda topları bir de böyle bir birbirlerine girdiler. Oralarda hocadan da minik bir azar da geldi. Ama öyle öyle birbirlerine güvenmeleri, birbirlerine alışması isteniyor. O taraf öyle. Başka yani
Pas yüzdeleri yine birbirine yakın. %77'ye %72.
evet Ümraniye beklenenin çok da ötesinde. Ben de bu maça ortağım. Gelir burada güzel mücadelemi yaparım. Topla oynarım.
Taraftar da var bu arada deplasman tribününde.
Evet, çok sevindiler golde. O da güzel.
Evet. <laughs>
Deplasman tribününde o şekilde dolması bayağı yol almışlardır. Birkaç durak Ümraniye'den Kadıköy'e gelirken. Ondan sonra yani dolayısıyla gollü de olduğu için diyelim çekişmeli bir ilk yarı oldu. Goller devam edecektir. Ümraniye gol için geldiğinde Fenerbahçe'nin bu hızlı kontrataklarını bolca göreceğiz. O yüzden ikinci yarının başında bu takımı bozmaz. Çünkü hızlı ayaklar bunlar. Bunlar kapalı savunmada sorun yaşayan oyuncular. Yani mesela o atağın içinde daha Emre Mor yoktu. Emre Mor'un da olduğu bir kontratak. Rossi'nin yine olduğu bir kontratak. Joshua King'in de en azından o pasla bir kendini Fenerbahçe'de bir gösterebildiği bir durum olmuş oldu. Kimler girer?
İkinci yarıda nasıl değişiklikler bekliyorsun? Evet.
Ben yani bir şekilde buradaki yani Lincoln bile çıkabilir. Yani buradaki ön grubu bozmak istemiyorsa ya da Lincoln'u Joshua'nın yanına alıp Joshua'yı çıkartıp Lincoln'u biraz daha öne atıp buraya Zayt ya da Crespo'yu bekliyorum. Onu bir yazalım önce buraya.
Evet.
Hani galipken belki hemen yapmaz ama yine 60'tan sonra 60 hocası şeyde genelde öyle yapıyor. 60'ı bekliyor. Arda yine biraz daha ilerleyen dakikalarda Rossi ile değişebilir. İlk dönemde onu düşüneceğini düşünmüyorum. Çünkü Arda da o anlamda daha eksi, yani defans anlamında çok olmadığı için o biraz daha oyun koptuktan sonra olabilir ya da daha çok sıkıştıktan sonra olabilir.
Başka başka Lemos var ya kadroda. <laughs> Lemos mu? Yanlış mı yazıyor burada? Lemos diye arkadaşlar yazmışlar. Yani evet, o da enteresan. Serdar da yani ilerleyen dakikalarda burada hangisi Joshua King ya da Valencia'nın yine yorulma durumuna göre. Valencia 2 gol attığı için sonuna kadar tutar. O tavrı hoca da görüyordur. Barışmasını da isteyecektir. Hat-trick için gidiyor çünkü şu anda devam ediyor.
Evet.
Bu arada Fenerbahçe'nin forveti Valencia yani. Dönüp dolaşıp en etkili, en verimli, en koklayan, en bitirici vuruş yüksek olan oyuncu Valencia. Diğerlerinde ama en azından asistlerle, gol pozisyonlarıyla mutlaka destek vermesi lazım sezon genelinde bakıldığı zaman.
Evet, Murat Esen, Rossi, Joshua King hazır değiller.
Heh.
Onların yerine neden başka oyuncular oynamıyor? Evet, biz de uzun zamandır Rossi'nin yerine neden başka bir oyuncu oynamıyor diye soruyoruz.
Evet ama işte ikinci kritik golde de sevgili kaptan ikisinin de çok iyi dokunuşu var. Yani müthiş bir asist yaptı Rossi. Zaten öyle boş alan yakaladığı zaman ince işleri çok iyi yapıyor. Gol vuruşlarını da yapıyor. Ama karmaşa olduğu zaman arada kayboluyor. Yani o yüzden başladıktan sonra bu noktaya bak. İşte şu <laughs> tabii biz bir yandan da beIN Sports'tan izlediğimiz için gol pası müthiş. Ondan önceki pası, asistin de pası, yani asistin asisti de çok iyi iki oyuncudan birden.
Evet, izleyicilerimiz ikiye ayrılmış durumda. Ümraniye taş gibi takım diyenler var ve Fenerbahçeliler Ümraniye taş gibi takım değil. Biz kötü oynadık ilk yarı.
Yani Ümraniye iyi cevap veriyor. Tekrar söylüyorum. Orta sahadaki zaaftan dolayı iki tane orada sağlam oyuncunun olması lazım. Birinci sağlam oyuncu Ara. Ara gerideki organizasyonu mu yapayım? Mesela dikkat ettiyseniz stoperler kenara çekilirdi. Ara top kullanmaya geliyordu. Üçlü oluyordu. Onu yapmıyorlar. Perez kalıyor. Çok, çok çıkmıyor. Ferdi ile Emre bir sürekli gidip gidip geliyorlar. Ferdi sağda da bek de oynuyor. Önde de oynuyor.
Evet.
Paylaşarak oraya oynuyorlar. Ama orta sahada ciddi bir şey var. Ciddi bir zaaf var. Onun altını çizelim. Evet, Lemos'un da bu arada kadroda olduğunu şimdi tekrar buradan da teyit ettim. Söylediğim gibi
Evet, yedeklerde Ertuğrul, Arda Güler, Berisha, Serdar Dursun. Berisha herhalde girmez diye düşünüyorum.
Erici olmaz ya. Serdar Dursun şey yapar.
Serdar Dursun olur büyük ihtimalle. Osayi Samuel yine kestiği isimlerden.
Onu alır. O şeyden ama ona da özellikle baktım. 3 tane Türk oyuncu var. O yüzden.
Hı hı hı.
Yani Altay, Ferdi, Emre Mor olduğu için Ferdi'nin olması lazım. Osayi oynayamıyor yani.
Evet.
Yabancı kuralından dolayı. Eğer burada İsmail Yüksek oynarsa, Serdar Dursun oynarsa ancak. Ama Ferdi de iyi gidiyor şu anda. Onu da değiştirmez.
Evet.
Osayi hem şeye yani kurala takıldı. Yoksa Ferdi'ye göre orayı çok daha uzun zamandan beri oynayan bir oyuncu. Normalde onunla başlardı. O yüzden öyle tuhaf bir durum var. Gulumak çok doğru, çok güzel bir kafa vuruşuyla bayağı yükselerek vurdu ve o kafalarıyla bilinen bir oyuncu. Bu Bettayip çok hızlı bir oyuncu. Şimdi hani tek tek karşı takıma da şöyle baktığımız zaman Mırsic aynı şekilde orta sahada çalışkan bir işler yapmaya çalışıyor. Oğuz iyi oyuncu. Bu Ankara Gücü'nden gelen Geraldo yine ekstra işler yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla yani her an golle burun buruna gelebiliyor Ümraniye. Yani mesela hemen daha birinci dakikada karşı karşıya gelmesi, o şut duran toplarla normalde vereceğinden daha fazla pozisyon verdi Fenerbahçe. Ümraniye dolayısıyla epey bir şey yapıyor ama yani tam bir oyun karakteri göremedik Fenerbahçe'de. Yani o baskıyı da tam yapamadı bu sefer. Gol penaltıdan geldi. Sonrasında Ümraniye biz bunları yakaladık. Pozisyon buluyoruz, gol bulabiliriz diye yüklenirken aynı dün Galatasaray'ın attığı gibi eksik yakalandığı için golü attı. Dolayısıyla şimdi 2-1 olduğu için eksik yakalama şansı daha fazla olacak. Bu hızlı oyuncularla ilk 10-15 dakikada bir 3 olursa fark da açılabilir. Çünkü Ümraniye'nin oyuncularını yakından bazı takip ettiğimizde o yüksek tempoda çok ciddi yorulduğunu gördük. Yani bu tempoyu sürdüremeyebilirler. O zaman fark açılır. Sürdürüp karşılık verip bir de asıl onlar golü bulursa da bambaşka bir maç olur o zaman.
Evet, izleyip göreceğiz ikinci yarıyı.
Heyecanla bekliyoruz. Evet.
Biraz sonra başlayacak zaten. Maç sonunda yeniden buradayız.
Evet.
Orkun Yazgan, teşekkürler bizi izlediğiniz için. Maç sonunda görüşmek üzere.